Selamlar arkadaşlar. Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Mehmet Hoca'nız sizlerle birlikte mikro orijinal yayınlarının TYT matematik soru özetli çözümlerine devam ediyoruz. İşçi problemlerinin son ÖSYM testi kaldı. 8 tane sorun var. Bence güzel sorular. Hazırsanız o soruları çözerek burayı seninle bitirmiş olup hız problemlerine hızlı bir adım atalım. Orada küçük bir espri vardı ama kendimce tabii. Evet, hazırsak başlayalım hadi. Soruyla başlıyoruz. Ali, Bekir ve Zeynel'in tek başına işi bitirme süreleri verilmiş bize. Ali ve Bekir birlikte T2 bölü 3'te. Bekir ve Zeynel 3T2 bölü 5'te bitirmişler. Ali, Bekir, Zeynel'in sırayla bu işi bitirme süreleri hangisi olarak verilmiştir demiş. Şöyle başlayalım arkadaşlar. Ali ve Bekir birlikte T2 bölü 3'te bitiriyorsa şöyle girelim. 1 bölü T1 diyelim. Şu durum olsun. Artı Bekir de 1 bölü T2 zaten işi bitirme süreleri tamamı bitiriyorsa T2 bölü 3 böyle yazmak durumundasın. Yani 1 bölü T1 artı 1 bölü T2 eşittir 3 bölü T2 yapar. Bunu diğer tarafa gönderirsem arkadaşlar bölü T1 eşittir 2 yapar. Yani aslında 2 tane T1 eşittir T2 olarak yazılacak. Evet, böyle bir bağıntı var burada. Yani aynı bağıntıyı şuradan çıkartalım seninle. O da şöyle gelsin. Bekir ve Zeynel 3T2 bölü 5'te yapmış. Yani 1 bölü T2 artı 1 bölü T3 eşittir 1 bölü 3 T2 bölü 5 diyeceksin. Bunu da ters çevirip çarparsak diğerini 1 bölü T2 ve 1 bölü T3 eşittir 5 bölü 3 tane T2 yapar. Bunu karşı tarafa gönder. Daha rahat yapmak. Buradan da 1 bölü T3 eşittir 5 bölü 3 T2 eksi 1 bölü T2 yapar. Bunu 3 ile genişletirsek 5'ten 3 çıkardığımızda 2 bölü ne kalır arkadaşlar? 3T2 kalır. İçler dışlar çarpımı yaparsak burada 3 tane T2 eşittir 2 tane T3 gelmiş oldu. Güzel, bunları bulduk. Her birinin işi bitirme sürelerini artık sırayla yazabiliriz değil mi? Yani şöyle başlayalım. Atıyorum ben buraya arkadaşlar 2T desem, şuraya 2T desem. 1 kere 2 6 yapar. Burası da 3T gelecektir. Yani T2'ye ben 2T dedim. Ya da 2K diye 2K dedik. Buraya K diyelim ki çarpımı 6 olsun. Buraya da 1 kere 2 6'dan 3K diyelim ki çarpımı 6 gelsin gibi. Ben buraya arkadaşlar 2K dedikten sonra bir de bize K'yı verecektir. Her birinin işi bitirme sürelerini bulduk. Demek ki T3, T2, T1 sırası vardır. T3, T2, T1 nerede var? C seçeneğinde bulunur. İkinci soruya gelirsek bir çay fabrikası 5 kilogramlık ve 2 kilogramlık çay paketlerinin hazırlanma süreleri birbirinden farklıdır. Makinenin dijital saatte 1 saatte hazırlanan toplam paket sayısı ve kullanılan çay miktarı gösterilmiş bize. 5 kilogramlık çay paketlerinin hazırlanma süresi 2 kilogram çay paketlerinin hazırlanma süresinden kaç dakika fazladır? O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Toplam biz burada X olsun, burada da Y paketimiz olsun.
diyelim. Yani demek ki x artı y eşittir 32 paket yapacak. Ve bunların toplam 100 kilogram olduğunu biliyorsan 5 kilogram içinde 5 tane 5x var. Diğerinde arkadaşlar 1 tane y var ve toplam kilogram yapar. Yukarıyı ben eksi 2 ile çarpıp taraf tarafa toplarsam bakın bunlar gider. Demek ki 3 tane x eşittir burası. Eksi 64 geldi. Buradan da 36 çıkacak. Demek ki 12. Yani ben buradan 12 paket yapıyorsam geri kalan paketin yani 20 paketi burada yapmak durumundayım. Bunlar bir saatte yapılan miktar değil mi? Bir saatte yapılan miktarsa şöyle alabilirsin. 60'ı 12'ye bölersem arkadaşlar 5 dakikada yapılacak bir paketi. 60 12'ye bölersem bir paketi yapılırsa paket sayısını ve kilogramı kurtarabilirsin. Yani bunların kaç dakika fazladır demiş. Güzel. 5'ten 3 çıkardığımız dakika fazla olduğunu söyleyerek E'yi işaretleyebilirsin. Üçüncü sorudayız. Bir hastanede göz doktoru 15 dakikada bir hasta kabul etmektedir. Göz doktorunun randevu alan Fatma Hanım 15. hasta olarak aldığı randevusuna geldiğinde sıra numarasındaki sıradaki yeni hastanın sıra numarası ve saati yazmaktadır. Tamam, güzel. Yani ben 12. sıradaki kişiyi 11.30'da almışım değil mi? 11.30'la 11.45 arasındaki bir şey var. 15 dakika sürdüğü için bir süresi var değil mi? 12 ile 13 arası öğle molası vermişler bunlar. Güzel. Fatma Hanım muayenesi bittiğinde saat kaçtır? O zaman şöyle yapalım. 13. muayene arkadaşlar 11.45'te başlar. Biter 12'de biter. Bunlar 12'de çıktılar değil mi? Kaçta gelecekler? 14. muayeneyi 13'te alacaklar. Çünkü saat izin yaptılar ve 13.45'e kadar bu devam edecek. Sonra 15. yani Fatma Hanım'a sıra geldi. Fatma Hanım'ı 13.15'te alıp aldığı saati sormuyor. Muayenesinin bittiği saati soruyor. Yani 13.30'da muayenesi bitti. İşte 13.30 bizim neyimizdir? Bitti saat olarak kayda geçer. Tamam mıyız? Geldik buraya. Dördüncü sorumuzda Ali, Kemal, Rıza, Behçet ve Raşit 100 tane eşit ağırlıktaki depoya taşıyacaklardır. Ali, Kemal, Rıza ve Behçet. Tamam. Rasim'in bir saatte taşıdıkları bunlarla orantılıymış. Şöyle yazalım. Ali, Kemal, Rıza, Behçet ve Rasim diyelim buraya. Yani şurası 2K ile orantılı, burası 2K ile, burası 3K ile, burası da XK ile orantılı olsun. Bir saatte ilk 28 tane kutuyu Ali, Kemal, Rıza yani şunlar. Ali, Kemal, Rıza arkadaşlar bir saatte taşıya bakalım. Topladığımızda 17K mı yapar? 7K 28 ise her K'nın ne olduğunu biliyorsun. 4 olduğunu biliyorsun. Demek ki bunların bir saatte taşıdığı kutu sayısı 8. Burası 12.
Burası arkadaşlar 8, burası da 4x. Yani bunlar 1 saatte taşımış, değil mi? Geriye geldik. Geri kalan kutuları Ali, Behçet, Rasim 2 saatte taşıdığına göre. Şimdi geriye kalan kutu sayım nedir? Kalan kutu sayım 100'dü. 100'den 28 çıkarırsam 72 gelir. Ve biz 2 saatte taşınana bakacağız. Taşınan miktar diyelim. Nedir 2 saatte taşınanlar? Gel inceleyelim seninle. Bu 1 saat kim taşıyacakmış? Ali, Behçet ve Raşit. Pardon Rasim. Bu, bu ve bu taşıyacak. 16 taşır. Diğer arkadaşlar 24 taşır. Diğeri de 8x taşır ve toplam 72 yapar. Zaten burası arkadaşlar 40'tı. Diğer tarafa atarsam 8 tane x eşit geliyorsa Rasim'den x sormamış bize. Ne kadar kutu taşırdı? Tamam, 8x kutu taşıdığına göre toplam 32 kutu söyleyebiliriz. Beşinci soruyla devam edecek olursak bir ayakkabı fabrikasında bir işçinin bir çift ayakkabı hazırlanma aşamaları verilmiştir bize. Bu ayakkabı bir işçi tek başına hazırlamaya başlamış. Güzel. Ve birinci aşamayı bitirmiştir. Yani birinci aşamayı bitirdiğinde arkadaşlar 15 dakika geçmiştir. Aşama 15 dakika geçti. Eş güçteki iki daha katılarak ikinci ve üçüncü aşamaları bitirmiştir. Yani burada toplam arkadaşlar bir tane işçi varken burada 3 tane işçi. Burada da 3 tane işçi var değil mi? Yani biz bir işçi 15 dakikada yapıyorsa 3 tane işçi 5 dakikada yapar. Yani iki aşamaya 5 dakika diyeceğiz. Üçüncü aşamada arkadaşlar 4 dakika diyeceğiz. Böyle yap. Dördüncü ve beşinci aşamada bir işçi tek başına kaç? Evet, bir işçi tek başına bitirmiştir. Yani bir tanesi bitiriyor dördüncü aşamayı. Dördüncü aşamada 10 dakika varsa arkadaşlar bu beşinci aşamada da 5 dakika yapar. Ve bunların toplamını benden soruyor. Topladığımız zaman zaten şu 20, burası 5'ti arkadaşlar. 35 yapar. 4 daha eklediğimiz 9 dakikada hepsi bitmiş olur. Altıncı soruya geldiğimizde boyacı İsmail Bey dikdörtgen şeklindeki bir duvarın 2 bölü 5'ini 24 dakikada boyayabiliyor. Yani 2 bölü 5'in arkadaşlar, yani tamamı x olsun. Toplam 24 dakika sürüyorsa ben bunu 2'ye bölersem 12 yapar. 12 ile 5 çarparsam eşittir 60. Yani biz tamamını 60 dakikada boyayabiliriz. Bu tamamı. Ama bu İsmail Bey ne yapmış? Ara vermeden aynı hızda 12.10'da boyamaya başladığına göre 12.55'te duvarın görünümü eş parçalara ayrılmış hangisi gibi olabilir demiş. Yani 12 ben 55'ten 12 10 çıkardığımızda ne kaldı geriye? 45 dakika. 45 dakika da 40, tamamı 60'ta bitiyorsa hatta şöyle yapalım. Tamamının %100'ü öyle yapalım. 60 dakikada bitiyorsa 45 dakikada kaçta kaçlık kısmı biter. Öyle de diyebilirsin. Aslında %75'i biter. %75'i de arkadaşlar 3 bölü 4'üne denk gelir. Yani biz duvarı 4 parça ayırsak 3 parçasını boyamış olacağız. O da nerede var? Bakın C seçeneğinde 4 parça ayrılmış ve 3 parçası boyalı halde görülmüştür. 7. sorudayız. Aynı anda işe başlayan Ali, Cem ve Oya'nın sabit hızlarla çalışarak bir evin duvarını boyamışlardır. Bu işin Ali, Oya ve Cem tarafından yapılma oranları grafikte verilmiş bize. Grafikte gel boşlukları dolduralım. Burası 240 ise arkadaşlar 120 derecedir. Her birini 40'a bölersek hatta oran bulalım. Neyse onu en son yaparız. Bu işi Oya, Cem birlikte yapmak isteseydi boyama işi 12 gün sürecekti. Yani Ali ve Oya ve Cem yapmış olsaydı 12 gün sürecekti. O zaman biz bunu her birini 4'e bölelim arkadaşlar. 40'a bölelim ki oranların ya da hızlarını bulmuş olalım. Şimdi 40'a bölersek arkadaşlar burası 3x, burası 2x yapar. Burası hatta V diyelim hızları. V. Burası V olsun arkadaşlar. 40'a bölersek 4V yapar. Hızları bunlar değil mi? Yani birim zamanda bu kadar iş yaptıklarına göre hızları bunlar olmuş olacak. Ve biz bunların arkadaşlar hani işi bitirme sürelerini bulalım. Tamamını bitirme süreleri. Şimdi bunun hızı arkadaşlar 3V ise işi bitirme süresi ters orantılı olacak. Hepsini 12'de eşitlersek 4x gelmesi lazım. Buranın 6x olması lazım. Buranın da arkadaşlar 3x olması lazım. Hızlarla işi bitirme süreleri ters orantılıydı çünkü. Şimdi şunu biliyorsun. Oya ve Cem birlikte 12 günde yaparlarsa Oya ve Cem biri 4x biri 6x. Nasıl ayarlayacağız bunu? 1 bölü 4x artı 1 bölü 6x eşittir 1 bölü 12 olması lazım. Paydasını eşitlersek burayı 3 ile genişletelim. Burayı 2 ile genişletelim arkadaşlar. Buradan 3 bölü 12 tane x gelir artı. Buradan 2 bölü 12x eşittir 1 bölü 12 çıkar. Yukarıyı topladığımızda 5 bölü 12x eşittir 1 bölü 12 geliyorsa eğer ki x 5 gel. X 5 ise bizden Ali'yi sormuş. Ali neydi arkadaşlar? 3, yani 3 çarpı 5'ten 15 günde bitirebileceğini söyleyebilirsin. Geldik işçi problemlerinin son sorusuna. Şimdi aşağıdaki boyacı ustaları Cenk ve Cem ustaları eşit bölmeli duvarda 1 saatte yaptıkları bölme sayıları verilmiş. Yani Cenk 1 saatte 3, 6, 8 tane yapmış arkadaşlar. Cem ise 3, 6, 3, 5, 6 tane yapmış. Öyle diyebiliriz. Buna göre Cenk ve Cem'in geriye kalanını kaç dakikada boyar demiş. Burayı kaç dakikada boyar? 1 saatte. 1 saatte boyadığı miktar nedir? Şöyle diyelim. 60 dakikada arkadaşlar boyanan miktar 14 tane ise 14 tane boyanmış. Geriye kalanları gel sayalım seninle birlikte. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 sayamadım bu arada. 15, 16, 17, 20, 21 tane. Evet, 21 tanesini doğru saydık mı? Aslında burayı doğru saydık. 21 tane olacak arkadaşlar. Burayı yanlış saydık. Hemen şurada var. Ben bunu birazcık beyaz gördüm. 9 tane boyamış. Yani toplam 15 tane boyamış olacak. 60 dakikada 15 tane boyarsa 21 taneyi kaç dakikada boyar değil mi? Bunun 4 katı, bu da bunun 4 katı olacak arkadaşlar. 84 dakikada boyayacaktır. Geri kalan kısmı bu da D seçeneğiydi. Evet arkadaşlar, işçi problemlerini tamamen bitirdik. Toplam kaç video yaptık? 5 videoyla sana anlattım burayı. Şimdi hıza geçeceğim. Hız çok önemli. Her sınavda kesin bir tane soru geliyor. MSÜ'de de geliyor. Normal TYT'de geliyor arkadaşlar. Bazen işçi gelmeyebiliyor. Hatta yaş da gelmeyebiliyor ama hız kesinlikle geliyor. Sıkı bir şekilde özelliklerini dinleyerek arkadaşlar geçersek mutlu olurum. Hadi bakalım şimdi hız problemlerine geçeceğiz. Bir yere ayrılmıyorsun. Hemen kitabını çevir. Hızla devam edelim. Görüşürüz. Sağlıcakla kal. Güle güle.